Evet, inşaatın büyümeye katkısı oldukça fark edilir oldu. %8,1'lik bir büyüme görüldü 3. çeyrekte inşaat tarafında. Hemen soralım. Torkam Holding İcra Kurulu Başkanı Mahmut Dereli'yi alalım yanımıza ve öyle soralım. Mahmut Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim. İyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar, hoş bulduk. İyi yayınlar Didem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi efendim %8,1'lik bir büyüme hızı 3. çeyrekte inşaat sektörüne ilişkin olarak. Öncelikle büyüme beklentilerin üzerinde geldiğinin arkasında bir miktar sanki inşaat tarafındaki bu büyümenin de etkisi olduğunu söylemek mümkün ama siz ne bekliyordunuz? Bu sizin beklentinizle paralel mi, altında mı üstünde mi gerçekleşti? İnşaat tarafındaki büyüme siz değerlendirdiğinizde.
Şimdi efendim inşaat Türkiye'nin lokomotif sektörüdür zaten. Yıllardan beri bunu bırakmadı. Türkiye 13 çeyrektir büyüme gösteriyor. İnşaat sektörü de geçtiğimiz yıllarda Türkiye ortalamasının hep 3 ila 7 puan üzerinde gerçekleşmiştir. Son birkaç çeyrek ki bunun dışında tutabiliriz. Enflasyondaki gelişmelerden dolayı. İnşaat sektöründe zaten bir büyüme bekliyorduk. Çünkü bu deprem sonrası gayrimenkul satışlarında ve gayrimenkul arzında bir daralma olmakla beraber deprem konutlarında kamu eliyle ve kentsel dönüşümde ciddi atılımlar yapıldı. Şu anda 350 bin konut kamu eliyle yürütülüyor. Özel sektörü de bu işin içerisine kattığımız zaman 600 bine yakın konut üretimi var Türkiye çapında çeşitli projelerde ve yerlerde. Bu da doğal olarak inşaatta bir büyümeyi ve sıçramayı getiriyor. Bu bundan sonraki çeyrekte de devam edecektir. Bu konutların üretimiyle beraber. Dolayısıyla inşaat sektöründe büyüme beklediğimiz bir büyümeydi ama bir miktar üzerinde oldu. Zaten anketlere göre de, yani büyüme anketlerine göre de 5,5 gibi bir beklenti vardı. O da 5,9 olarak gerçekleşti.
Evet.
Burada tabii ki inşaat sektörü de başı çeken lokomotif bir sektör olarak önemli bir yer tutuyor. Diğer sektörlere de olumlu katkısı var aslında. Geride kalan sektörler, evet.
Emek yoğun bir sektör olması bakımından zannediyorum değil mi? Diğer sektörlere de pozitif katkı sağlıyor.
Şimdi hem emek yoğun ama aynı zamanda inşaatın alt sektörü var. Yani 106 kalem sektörü besliyor, alt sektörü besliyor <clears throat> inşaat. Burada mobilyasından perdecisine ve tesisatı, mekanik, emtia varana kadar. Dolayısıyla bu büyüme Türkiye büyümesine olumlu bir katkı sağlamıştır inşaat sektörü olarak.
Şimdi Mahmut Bey, biraz önce enflasyona da vurgu yaparak son birkaç çeyreği dışında bırakabiliriz dediniz haklı olarak. Çünkü oralarda inşaat sektörü Alışılagelmiş büyüme performansını sergileyemediği çeyreklerde yaşadı. Ama enflasyondaki seyre baktığınız zaman şimdi 2024 yılı içinde hedeflerin 3 aşağı 5 yukarı nerede olduğunu hepimiz biliyoruz. Nasıl bir öngörüde bulunuyorsunuz sektörün büyümesi açısından 2024'te söz konusu enflasyon hedefleri ki onda hani rakamsallaştıracak olursak %36'larla 40'lar arasında belki 41-42 civarında bir enflasyonla yılı tamamlamayı beklediğimiz bir süreçte.
Şimdi efendim inşaattaki büyümeyi biz iki tarafta görüyoruz genellikle. Birincisi konut arzı Türkiye'deki tüm inşaat faaliyetlerinin %80'inin üzerinde bir oranı temsil etmektedir. Konut arzı da özel sektör eliyle yapılan konutlar ve kamu eliyle yapılan konutlardan oluşmaktadır. Bugün özel sektör eliyle gayrimenkul geliştiricileri, konut geliştirici tarafından yapılan konut arzında bir daralma söz konusudur. Gerek arsa stoklarından, gerekse yüksek enflasyon ve satışlardaki problemden dolayı biz bunu nereden anlıyoruz? İşte son satış verilerine baktığımız zaman son aylardaki verilerde ikinci el konutların birinci el konutlara göre daha önceki canlı dönemlerde 50'ye 50, 55'e 45 olan oranların ikinci el konut lehine 70'e 30, 75'e 25 oranlarına gerilediğini görüyoruz. Yani konut arzında bir sıkıntı bulunmaktadır. Bu bir. İkincisi kredi kullanımları da %10'lara kadar düşmüştür. Toplam satılan konutların %100'ünün %10'u 11'i kadar kredi kullanımı ve ipotekli satış olmaktadır. Dolayısıyla bu özel sektör tarafındaki konut arzından kaynaklanan problem deprem konutları ve kentsel dönüşümde kamu eliyle yapılan konutlar aracılığıyla kapatılmıştır. Dolayısıyla bu deprem konutları, afet konutları dediğimiz konutlar devam edeceği için ileride bu büyümeye katkı buradan devam edecektir. Ancak sizin de söylediğiniz gibi enflasyonda gerileme, konut kredilerinde kredi kullanımındaki yaygınlaşma ve konut arzında bir genişleme olursa o zaman biraz daha büyümeye farklı bir katkı olabilir. Ancak enflasyon %25 ve altına doğru gerilemediği sürece bu arz sıkıntısı devam edecektir. Çünkü konut satışlarında en önemli faktör konut kredileridir. 2013 yılında bunu gördük. 2020 yılında iki tane rekor kırıldı son 10 yıl içerisinde.
Evet.
Bunun sebebi de 0,69 faizli konut kredilerinde finansman kullanımında kolaylıklar getirilmesi, kampanyalar düzenlenmesiyle beraber konuta bir hücum oldu ve stoklar erimişti.
Şimdi içinde bulunduğumuz süreçte konut kredisiyle ilgili sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Proje bazında şirketlerin sunduğu bazı imkanlar oluyor. Bunlardan haberdar ediliyoruz. Ama depremden bahsettiniz. Tabii ki depremde yıkılan binaların yeniden yapılması bir faaliyet, bir etkinlik, bir aktivitedeki artışı beraberinde getiriyor. Ben kentsel dönüşümü de merak ediyorum açıkçası. O tarafta da çünkü bir ivmelenme olacak mı, beklemeli miyiz? Yani yapılması gerektiğini biliyoruz da hepimiz vatandaş olarak. Aktivite hızlanacak mı? Kentsel dönüşüm tarafında nedir öngörülü ve beklentileriniz?
Şimdi efendim kentsel dönüşüm tarafında başarıyı biz kamunun devreye girdiği yerlerde görüyoruz. Emlak Konut Fikirtepe'de devreye girdi. Orada 12 bin konut yapıyor. Toplu Konut İdaresi birçok ilde devrede konutlar yapıyor. Bazı belediyeler, yerel belediyeler kurdukları şirketler vasıtasıyla devrede. Dolayısıyla bu kamunun ve belediyelerin performansına bağlı. Çünkü konut geliştiricileri vatandaşla baş başa kaldıklarında maalesef bu işin olması gerektiği hızın 2-3 katı yavaş ilerlediğini görüyoruz.
Evet.
Ancak bu deprem sonrası bir toplumsal bilinç oluştu kentsel dönüşümle alakalı. Genel olarak rantsal dönüşüm diye tabir edilen ve tüm tarafların yani üzerinde anlaşamadığı hususlarla ilgili kamu tarafında da sürekli bir iyileştirmeler yapılıyor. Şu anda işte komisyonda bulunan yeni yasayla beraber kolaylaştırıcılık, işte rızaya dayalı sistemde biraz daha caydırıcı ve zorlayıcı sebepler gibi işleri kolaylaştırıcı adımlar atılıyor. Kira destekleri vesaire.
Evet.
Dolayısıyla ben bunun önümüzdeki dönemde daha da hızlanacağını düşünüyorum. Yani her geçen gün daha da iyiye gittiğimizi söyleyebilirim. Olması gereken noktada mıyız? Tabii ki hayır. Ama bunun da bilincindeyiz toplum olarak, kamu tarafı olarak. Bu bilinçlenme devam ettiği sürece kentsel dönüşümde de iyi şeyler, iyi çalışmalar bekliyoruz ileriye doğru.
Torkam Holding İcra Kurulu Başkanı Mahmut Dereli efendim çok teşekkür ediyorum. İyi ki katıldınız yayınımıza, değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştınız. İyi akşamlar diliyorum efendim sizlere.
İyi akşamlar diliyorum.
Çok mersi ve Kasım ayını noktaladık.